Ve bize yazıyor 10 numara.
Hadi gelin hadi. <laughs> Neşeli kızlar.
Arkadaşlar biz birazcık alışveriş yaptık balkonumuza. Ondan sonra paspas falan filan aldık.
Evet.
Şimdi ben yine bardaklara gideceğim. Benim orada gözüm kaldı.
Sen bir şeyse almak istiyordun sanki odana.
Bu kadar tepki vermeye gerek yok.
Sen askılık almak istiyordun <laughs> sanki odana.
Sen iyi mi? Bence bunlar daha iyi gibi.
Şunların şeyi uzun ya. Daha mı iyiydi acaba bilemedim.
He, hem kalpli ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim ben böyle olması.
Kalpli olması değil de böyle olması daha şık duruyor.
Ben anneme diyorum ki anne biz böyle bir tane pipet alalım. Biz bunları bazı günler hani kahve içiyoruz ya onlarda kullanırız. Veya şu gözlüklerden alalım.
Aha.
Çok güzel olur, eğlenceli olur.
Taç şeklinde de var arkadaşlar. Bakın böyle taç gibi takıyorsunuz.
Bakın şu şekilde. Çok güzel ya. Bir gel anneciğim. Bak şunlardan alabiliriz. Hem erkek için şu ikisini kullanılır. Kızlar için de bu ikisi kullanılır.
Güzel bence pipetler çok hoş.
Çok hoş.
Hadi gelin dolaşalım, başka neler göreceğiz bakalım.
Bir şey değil.
Bakın. Küçük şişelere bak.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Ben de küçük şişe meraklısıyım ya.
Bize bir tane bunlardan alır mısın?
Küçük şişe meraklısıyım anneciğim.
Bir tane bize şunlardan alır mısın?
Çok güzel değil mi küçük küçük?
Bak tam şunlardan. Şey yapmak yani.
Bak ne buldum bak bak.
Bayağı süslük bunlar bence.
Bak.
Aha.
Kuru kafa şişe.
Çok tatlı. Gel.
Aa, parfüm.
Parfüm değil.
<laughs> Onlar parfüm değil oğlum.
Bu bir su şişesi.
Onlar alkol şişesi öyle söyleyeyim.
Su şişesi değil. Alkol şişesi değil.
Su şişesi de değil.
Ay şu salaplara
Anne ne?
Bu ne?
baksana.
Bardak değil bunlar saksı mı?
Evet.
Anne bu şey
Çok güzel saksı.
Bardak. Bardak.
Sigma değil mi? Anne Sigma.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Hayır. Aha dur ben bunu alacağım anne. Sizin pastanızdan alırım delik açıp şöyle.
Kocaman bir kaşık. <laughs>
Çok güzel. Anne ne o? Baksana buna yalnız ayranlık tam.
Ha, evet bizim için onlar tam hayranlık.
Almalıyız.
Bakalım.
Lavabo olabilir oyuncakları bakın.
Burada öyle bir şey oyuncak var mı bilmiyorum Irmak'cığım ya.
Keşke lavabo.
Pınar buraya gelip tek çalış efendim. Tek tek çalış.
Pınar gel bak seni sevdiğim bak şimdi gel.
Küçük. Hı.
Sen bize sıkarsın biz içeriz. Al, açıp kapanıyor.
Ha, damacana plastik mi?
Plastik.
Plastik damacana. Güzelmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Buz da var. Ya buz da var.
Bak içindeki buzlara bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet, hem de karışmıyor.
İnanılmaz güzel bir şey olurdu. Ben sana söyleyeyim. Biz büyük ihtimalle buraları sömürüyoruz arkadaşlar. Nadir bulunan şeyleri aldık.
Bekleyelim anneciğim.
Durmak ister yani böyle bir şey. Ama mini var bir de.
Ay bak küçükleri de varmış.
Keşke
Seninkini taşımak çok zor oluyor kumsal.
Evet.
Ama orijinal değil bunlar. Buranın markası.
Orijinal olup olması önemli değil şu an benim için. Ben bunu gördüm ya, bu bana yeter. Aa. Bir şey söyleyeceğim, bu sporluk benim için. Ben bu kadar su içebiliyorum.
Kutu şişe gibi.
Hı-hı.
Metal bir kutu gibi. Hem de pipetli.
Biz burayı sonradan gezelim yine. Gel.
Böyle bir şey galiba şey yapıyor, vuruyorsun, salatalık doğuruyor.
Salata yapmak için mi diyorsun? Şöyle içine bir şey koyuyorsun.
Hı hı. İçine bir şey koyuyorsun galiba, kafasından böyle vuruyorsun, salatalık yapabiliyorsun. İşte biber falan doğrayabiliyorsun büyük ihtimalle öyle bir şey.
Hadi gel bakalım başka.
Böyle. Ay çok garip bir şeyler var.
Şöyle ledler bulduk.
Hı hı. Ama tam benlik değil.
Gerçekten çok güzel.
Tam benlik değil. Çok güzel. Mesela bu çok güzel. Çok güzel. Belki işte anne bütün oluyor. En çok şunu beğendik. Annem buna şey dedi.
Ben Squid Game sandım.
Ogamagotchi.
<laughs> Ben öyle sandım. Ama Kumsal bizi aydınlattı.
Bu PlayStation. PlayStation arkadaşlar.
Ne fark var ikisinin arasındaki fark ne?
Ne? Squid Game'den kare, üçgen, daire var. Mesela işte yani Squid Game'de üçgen, kare, üçgen, daire var.
Hı hı.
Ah. PlayStation'da da kare, üçgen, X ve daire var.
Evet.
Burada da aynısı olduğuna yani öyle.
Teşekkür ederim beni aydınlattığın için. Sor istiyorsan babana.
Pınar ben bunu alabilir miyim?
Babam nerede? Heh. Baba.
Pınar bana ne yakışıyor?
Aşkım.
Bana ne yakışıyor ondan?
Sana hepsi yakışır. Sana hepsi yakışır ama senin de biraz boyun uzasın. Yukarıya asmak çok zor çünkü.
Bir şey koyarsın altına öyle zaten.
Anne altına bir şey koyarsın diyor.
O çok güzel bir şeymiş bu arada.
Bunu alalım.
Kapıyı alıyor mu onu bilmiyorum.
Kutu gibi değil mi? Tam kapı kadar.
Ay bunu alalım.
Onun için.
Senin işte aslında bu senin yok ya böyle bir sürü böyle kıyafetin var.
Aa, çok güzel. Çok faydalı.
Bence 1.29 lira. Böyle bir şey bulamazsın. Bundan iki tane al. Senin komple dolabını toparlar bu.
İki tane alsın. Annem haklı yalnız.
Bence de.
İki tane al. Bana da şunu al. Ben yeter.
Kumsala bile olur bence. Çocuklara bile olur. Boydan olmuyor işte böyle askılarda ya.
Yok bana gerek yok ya. Yok ben çok mutluyum şu an.
Güzel o. Tamam. Okey.
Odamın her şeyi tamamlandı.
Hadi bakalım.
Şöyle güzel bir şey denemek istiyorum da hiç güzel bir şey yok gibi.
Anne ben bunu sevdim.
Ne? Aa, evet o güzelmiş aslında.
Aslan. Aslan.
Ama evet arkadaşlar şu an
Ne yapalım?
denemek istiyorum sadece.
Evet ben de
Ne sen zaten
O zaman şunlardan al denemek istiyorsanız.
Anne onlar çok şeffaf değil mi?
Ya onları boyuyorsunuz, kendiniz sürüyorsunuz.
Anne yok yok.
Bunlar hazır sürünmüş, oje sürünmüş.
Ben hazır sürülmüş istiyorum. Hazır sürülmüş çünkü tam şey oluyor. De olur mu anne? Olmaz gibi. Olur mu?
Sizin tırnaklarınız küçük, nasıl olsun size?
Anne ben bunu sevdim, haberiniz olsun. Ben bunu sevdim, aslan tırnağına benziyor. Oyuncak.
Tamam boş ver boş ver gel.
Merhabalar.
Hadi gelin.
Gel şu topu kısmına bakalım.
Evet, burası sizin bölümünüz kızlar.
Savaştım. Ne?
Ben videoyu kapatıp biraz bak. Kumsal?
Atlayayım mı? Anne ben buraya atlarım.
Çok güzel ama.
Abi içine girip voleybol oynamalı.
Baksana çok şekerler.
Ay, en güzeli şu balık yani ben sana söyleyeyim.
Tam küçük bir çocuk için. Atlamalık içine.
Anne
Hadi gelin. Ne buldun yine? <laughs>
Anne.
Bak ya. Kumsal çok komiksiniz. Hadi gelin.
Abi yalnız öyle.
Şundan alalım balkona bir tane.
Hangisi?
O yuvarlaktan koyalım mı?
Yok ya, koymayalım.
Balkon boş gibi duruyor.
Boş dursun. Çok tıklım tıklım olunca da sevmiyorum.
Ne güzel sandalye.
Tabureler güzelmiş.
Bak bunlar da şeyli.
Saksı.
Ha.
Ömer'ime
Bak.
papasının elinde mikrofonu açınca söyle.
Diyeceğim, bu nasıl bir saksı gözünü seveyim. Böyle buraya çiçek koymaz ki.
İçine saksıyı koyuyorsun.
He.
Saksı taburesi.
Işıklar.
Anladım.
Gel.
Anne.
Geliyorum. Yavaş kızım.
Bizim işin etrafından bunları nasıl işte?
Neden?
Oradaki ışık.
Şıngır şıngır yapıyor ya. Hiç hoşuma gitmiyor.
Ne işte bu zaten? Tütsücülerin var ya.
Şu yukarıdaki şeyler.
Stickerlar.
Stickerlar.
Hayatım bir şey söyleyeyim mi?
Stickerlar.
Bence hiç gerek yok.
Hadi gelin. Bence de gerek yok. Okul alışverişi yapacaksınız zaten.
Ben bunu bırakıyorum. Buna hiç gerek yok.
Hadi gelin.
Haydi çıkar.
Hadi.
Abi bu Anne buradan çıkış yokmuş galiba.
Hadi çıkalım artık ya.
Bir saattir boş boşuna geziyoruz.
Balık olalım.
Yok.
Yorulduk bence.
Bence de artık gidelim.
Anne orası gittik ben de beraber. Anne biraz da sen.
Çınar'a ver. Çınar istiyordu.
Bunlar araba. Bunlar.
Aa, hani oyuncak yoktu burada. <laughs>
Gel çabuk buraya.
Çınar Hot Wheels buldu.
Bunlar çok istiyordu. Burada hep araba sanıyordum ama ihtiyamış.
Hı.
Meğerse şimdi buldum.
<laughs>
Anne bunlardan almam ne? Benim hiç kalemim yok böyle.
Ne kalın?
Evet.
Puzzle kalemler.
Anne ben birazcık büyüdüm ya, şöyle tatlı bir şey istiyorum. Bunlar çok şey geliyor bana.
Bebek mi geliyor artık sana? Sen büyüdün mü Kumsal?
Bebek geliyor. Abi şuna baksana, bebek gibi.
Emin misin büyüdüğüne kızım? <laughs>
Anne ben bunu istiyorum. Anne alabilir miyim?
Bence hala küçüksün.
Bunu alabilir miyim?
Anneciğim benim, tatlım benim.
Yok zaten ya.
Aşkım Türkiye'den alırız. Buradan almamızın bir anlamı yok ki. Orada da var aynılarından.
Ben kaldırır mısın?
Ya bunları alsan.
Buradan seveceğim.
Hepsinden orada da var. Hayır, burada taşımanın bir anlamı yok. Efendim Çınar.
Aa, bak arabanı almıştı. Anne aynı araba.
Sen aldın arabadan mı?
Pınar kalk ve ben buradan kalk bakacağım.
Hangisi istiyorsun?
Bunu
Bakayım onu. Abi o çok şey ya. Heh, Anne bir gel. Anne elini sok bir kere sok.
Hadi.
Bak getir.
Soktum.
Bak şurada en ortada. Ortaya bak. Ortada mor. He o. Bir bak.
Bence bırakın onları.
Abi bence bu daha şey.
Asıl oyuncak bölümü yan taraf.
Aa.
Evet, oyuncaklar başlıyor.
Hadi gelin.
Bunu alacağım.
Sepeti al Çınar.
Bunu alacağım.
Sepet taşıma sırası sende.
Anne ben alsam lütfen ya bari bunu.
Aşkım var, her şeyden var ama. Hadi gel.
Abi çok bebek geldi. Ay çok bebek geldi.
Kırtasiye yeri.
Abi kırtasiye yeri. Anne burası nasıl bir yer ya? Burası bizde de olsun lütfen. Burası bizde de olsun, bizde de olsun, bizde de olsun.
Anne abi her şeyi ayır dedi.
Kim?
Gel.
Kızım her şeyden aldı.
Bunu alayım.
Çınar bence buldu kendini. Bence Irmak sen de şunu al.
Yastık ihtiyacınız var mı?
Ne?
Adam ne?
Yastık ihtiyacınız.
Bence onu bırak, bunu al.
Bence yok.
Bırakıp bunu al. Anne sepet nerede? Bırakıp bunu al.
Gel kızım.
Yani çok istiyorsan bırakıp onu alabilirsin.
Hadi. Bu dolu.
Burası bebek reyonu ya çocuklar.
Anne bana bir tane hak verir misin? Bir tane bir şey alayım bari. Bir tane.
Aldın kızım, bir sürü şey mi aldın zaten?
Hayır bir tane ya.
Bir sürü hak verdik zaten.
Bir tane ver, bir tane ya.
Burası bebek reyonu.
Bir tane verir misin?
Anne bence artık çıkalım hadi.
Bebekler için bence bunlar.
Arkadaşlar.
Anne Türkiye'de sözüm vardı slime. Türkiye'de sözüm vardı slime. Al.
Kendiniz yapmanız için söz verdim. Almanız için demedim. Haydi ben kaçıyorum arkadaşlar. Yoksa buradaki allar bitmeyecek. Çıktı o. Bakayım Çınar.
Hadi yap istediğimi.
<laughs> Dans ediyor.
Dans et, dans et.
Ne?
Dans et, poponu sallayın.
Hadi gelin.
Ailecek oynarız.
Bu benim çocukken en sevdiğim oyundu.
Bir de yanımda ben oynayacağım.
Nereden başlatıyoruz? 3 kişi, 4 kişilik. Irmak al bunu.
Kapanınca ödeyemiyormuşsun. Herkes çıkıyor.
Kapanıyor mu? Hadi kapanıyormuş, çıkmamız lazım.
Anne hadi. Anne hemen bardaklara bakalım ne olur. Irmak kapatın.
En büyük silahımı çıkart.
Anne bak. Anne bak ters açınca bu kadar.
Kırılmayacak şu an. Hı.
Böyle açınca bu kadar çıkıyor.
Anladım.
Sen anladın mı şimdi? Ben anlıyorum.
Evet anladım kızım.
Ben bunu biliyorum zaten.
Hadi.
Anne alayım mı Sunshine'dan?
Bunlar en büyük silahımı çıkartıyorum.
<laughs> Bitmiyor arkadaşlar. Çıkamadık bir türlü. Bitmiyor burası. Bitsin artık.
Anne bir şey soracağım. 4 tane Sunshine'dan aldım.
4 tane mi aldın?
Bana da.
Irmak?
Aa.
Ah.
Evet. Bu yeni çıktı. <laughs> Tamam mı? Bu daha keyifli.
<laughs>
Hadi.
Abi ya doldur doldur şey yap yani.
Otobüs şuşkular bakın. Herkes baksın bana.
Oo.
Oo! Anne bak onun efekti böyle.
Hadi gel.
Kumsal, yağmur yağıyor, al şemsiyeni.
Anne bu ne?
Çok güzel değil mi? <laughs>
Abi. Ay şu karneyi kapağının üstüne takmak.
Burası çocuk makyaj bölümü bence.
Aa, bence de. Bakar mısın? Küçük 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 şeyler var.
Çocuk makyaj bölümü.
Anahtarlık resim yapmaca.
Abi bitmeyecek burası.
Bir dakika.
Ay, bitmedi, bir türlü bitmedi ya.
Anne ben bunu alıyorum. Pınar ben bunu alıyorum.
Bitmedi.
Güzel ama ha.
Anne ben de alabilir miyim?
İnsan her şeye alası geliyor.
Ben de alabilir miyim?
Ya işin kötü tarafı insan her şeyden alası geliyor.
Anne ben de alabilir miyim?
Abi yani şu.
Kumsal aldı. Kumsal aldı, ben de.
Yavrum alabilirsiniz demedim ama siz böyle her şeyi alırsanız olmaz.
Tamam. Ben silahımı aldım arkadaşlar.
Şunu hatırlasana.
Lavabo vardır bence burada.
Aa, aa, ben çok seviyordum bu oyuncakları.
Anladın mı?
Aa, çocukluğum geldi.
Anne var ya evde çimendiğinden sonra.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bunlar hep bizim çocukluğumuzda vardı. Ne uğraşırdık şu halkaları geçireceğiz
Bak.
Evet.
diye ya.
Anne bir kere yapmış mıydın?
Harika bir şey ya.
Hayatımız bunları geçirmek için uğraşmakla geçti.
Anne sen hiç yapabilmiş miydin?
Yapıyordum tabii canım.
Aa, becerikli anam.
Ama gerçekten güzel bir şey ya.
Bak bak. Bakın.
Hey be, hey gidi günler.
Oyun yapılıyor.
Allah.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bir euro falan.
Abi bu ne? Bir dakika.
Alsınlar da oynasınlar. Bence. Onlar da çocukluğunda oynamış olsun.
Çınar futbol oynasın mı diyorsun? Bu futbol.
Ya işte futbol oynayacak.
Bak açmışlar.
Futbol oynarım.
Bak bunu açmışlar anne.
Baba bana ver.
Açmışlar bunu.
Açmışlar mı?
Açmışlar.
Abi anne bunlar da çok iyi.
Açmışlar.
Neyse boş ver. Çok güzel.
Baksanıza arkana bakayım. Evet.
Babam kapısını
Kaşıma servis. Yalnız biz buradan çıkamayacağız. Saat 9'a geliyor. Ödeyemeyeceğiz hiçbir şeyi.
Anne ödeyelim hadi.
Çıkacaksak çıkalım hadi. Hadi gidelim artık. Geldik mi?
Gel buradan çıkıyoruz gel.
Mesut senin seveceğin bir şey buldum. Dur. Bir dakika bekle bekle.
Bunlar beni kendime yapayım.
Mesut senin seveceğin bir şey buldum.
Vay.
Nasıl?
Ha, benim sırtımı da yap.
Vay.
Ben.
Benim sırtımı da.
Vay.
Anne benimkini de yap.
Pınar Aa.
Benimkini de yapar mısın?
Aa.
Benimkini de yap.
Oh.
Çok çok rahatlatıyor.
Şunlardan alayım mı?
Bir bana da yapsana ya. Hissi merak et.
Şunlardan alayım mı?
Al bir bak sen de hisset.
Anne bu ne güzel.
Saçına dolaşmasın.
Alıyorum bunlardan.
Benim için.
Evet arkadaşlar, biz bu kadar şey aldık.
Evet.
Babam iki poşet taşıyor.
Yani o kadar o gereksiz bu gereksiz dedik ama yine de doldu.
Hiçbir şey bırakamadım.
<laughs> Yine de bizi kandırdılar
Ne? Bazı şeyleri var.
Ama bir sürprizim var.
arkadaşlar. Siz girmeyin bence böyle yerlere.
Pınar'a ne aldım?
Heh.
Arkadaşlar sakın Jumbo'ya girmeyin.
Bakın cebime.
Ne aldın? Oo, en sevdiğim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Baba şunu koyabilirim.
Gelirseniz Jumbo'ya girmeyin. Yoksa aileniz batar yani.
Yani gerçekten arkadaşlar ona gereksiz dedik, buna gereksiz dedik.
Arkadaşlar Jumbo'ya girmeyin. Küçük gözükebilir olabilir ama çok büyük.
Dolaşa dolaşa bir türlü bizi çıkartamadılar ya.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Wow, Jumbo'ya bakın.
İçeriden yani bir kat falan filan gibi gözüküyor.
<laughs>
Bakın yani şuradan merdivenle iniyorsun. Minicik bir şey gibi gözüküyor arkadaşlar.
Biz bir şey söyleyeceğim. Gerçekten biz dümdüz girdik.
Bir baktık kocaman.
Biz niye alt kattan çıktık?
Evet.
Biz ne zaman alt kata indik onu anlamadık. Merdiven falan inmedik.
Anne indik ya, yokuş aşağı indik bir yerden, hatırlıyor musun?
Onu hatırlamıyorum.
Evet, şuradan çıktık.
Şeye bakalım.
Şuradan çıktık. Arkadaşlar ya abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.